Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Angela Tom'un falan yeni çıkarttığı bir tane oyun buldum. Onu oynuyoruz. Ay düştü kamera. Neyse. Şimdi Tom Tom'u seçtim. Bugün Tom'u oynayacağız. Evet, ilk önce onu şey hastaneye merkezimize sokalım. Neyi varmış? İğne yapalım. Uh, iyileşti. Tamam. Böyle Tom, Tom getirdim ben. Tom'u seçtim. Yeni çıkarttığı bir oyun. Güzel yani. Ben Tom'dayım gördüğünüz gibi. Şurada da gösteriyor. Ben başka videolarda ne olsun? Evet, Tom ne istiyormuş? Tom bir şey istiyor ama anlamadım. Azıcık daha güzel. Tuvalete mi geldi Tom? Tom'u beklememiz lazım. Bak bu da hasta olmuş. Reklam girdi. Evet, çıkalım. Reklam girdi. Bakın bu da hasta olmuş. Bunu götürelim. Sonra tekrar Tom'a geçeriz. Ee, kafasına vurunca insan iyileşir mi ya? Neyse Tom'u alalım biz. Tomcuk ne istiyorsun? Evet, Tom ne istiyor? Tom gel. Evet, yemek pişirmek istiyor. Yemeğini pişirelim. Evet. Ne yapıyor anlamadım. Bakın. Bu arada kendi telefonumdan oynuyorum. Sim kartı yok ama yükleyebiliyoruz. Aha, Angela geldi. Angela çekilir misin? <laughs> Aha, şimdi bir kişi daha geldi, ismini bilmiyorum. Evet, niye burada duruyorsun? Oyun mu oynamak istiyorsun? E git oyna. Bu arada yeni neden video birkaç gündür gelmiyor? Çünkü biraz telaşımız vardı. Hem zaten atamazdım. Zaten bebeğim Merve kayboldu. Son seket Barbie'si. Ama bulduk yani, sorun yok. Bakın. Bahçeye çıkartalım. Baba yüzsün. Oh, attım suya. Biraz daha getireyim de siz de görün. Öf, Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer Angela'yı veya başka karakterlerden istiyorsanız oynamamı, abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.